Canlar günaydın. Ben sabah kalktım. Evi düzenledim. Çocukları uyuturdum tekrardan. Şimdi bakım yapalım. <laughs> Valla bugün canım çok bakım istedi kızlar. Maske yapmayı düşünüyorum. Burada arkada benim maskelerim var. Bu benim tamamen makyaj masam böyle. Bunların hepsi makyaj. Bir gün onların içlerini düzenlemem gerekiyor çünkü karıştılar. Birlikte de bir gün düzenleriz eğer isterseniz yorumlarda belirtebilirsiniz canlarım. Şimdi ben arıyorum hangisini yapalım diye ama bulabilirsem tabii. Bir sürü burada göz petleri, şeyleri falan filan var. Maskeleri. Yüz maskelerim de dolu. Mesela bu Tuch maske. Bu da Tuch maskeydi sanırım Garnier'in. Bunu mu yapsam? Hadi bunu yapalım. Şunu Garnier'den yapalım. Mavi de seçelim ya da pembe mi seçsek kız göz altına. Bir dakika. Bence hepsini mavi yaptığımız için maviyi alalım. Bunların ikisini şimdi biz bir maskeyi yapalım. Ondan sonra bakalım neler yapacağız. Bunları tekrardan koyayım. Şöyle. Banyoya gidelim o zaman. Canlar, ben videoyu çekiyorum ama boşuna konuşmuşum. Video çekmiyormuş. Neyse, tekrarlıyoruz. Ben şimdi saçlarımı böyle gleten yaptım, okey? Üzerimdeki kıyafetlerimi giydim. Ev kıyafetlerimi. Maskeyi yaptım ama göz altı maskesini yapmadım kızlar. Çünkü o maske zaten buraya kadar geliyordu. O yüzden hiç şey bulmadım, yani mecburi bulmadım. Bunu bıraktık. Başka gün artık yaparız. Maskeyi göstermedim çünkü herkese maske olduğu gibi çok acayip durduğu için ben de kendimi buna hazır hissetmediğim için şu an o halimde beni görmeniz için o maskeyi, o videoyu yüklemeyeceğim. Umarım kızlar, canlar sesimi duyuyorsunuzdur. Banyoya girince direkt o havalandırma açılıyor. O yüzden banyoda aslında ben makyajımı böyle tık tık yapıyorum. O yüzden banyodayız şu anda sizlerle. 4 ürünle benim günlük makyajım bitiyor kızlar. Eğer evde makyajlı olmak istiyorsam, eğer makyajlı gezmek istiyorsam evde bu 4 ürünle benim işim bitiyor. Onlar da ne, onları ben size söyleyeyim. Şu Benefit'in Pencil My Brow Pencil'i. Bendeki 4-5 numarası, 4,5 numarası. Yine Benefit'in şu 24 saat kalıcı jeli, kaş jeli ve Charlotte Tilbury'nin şu dudak kalemlerinden bendeki numarasını size hemen söyleyeyim. Merak edene Iconic Nude rengi. Ve Kylie'nin şu kalıcı rujlarından ki rengi de bende Kylie yani 808 Kylie'nin kullandığı renk. Bunlarla makyajım tamamen bitiyor. Ben şimdi hem burasını böyle çak çak yapayım. Siz o sırada hızlı hızlı izlersiniz canlar. Ve ben evdeyken eğer saçlarımı böyle glatt yaptıysam şunu ya şuraya böyle takıyorum ki canım sıkıldığında hemen orasını ben bir saçlarımı hemen toplayayım diye bunu da yine hala takacağım. Şimdi ben hemen kaşlarımı doldurayım canlar. O sırada siz de beni Şimdi canlar, ilk önce şu makyajım şimdi bitti benim günlük, günlük değil aslında, ev makyajı diyelim şuna. Hemen bir kaş bir dudak nemlendirici sürdüm, onu size göstereyim. Şu nemlendirici olarak da Creve'nin, nasıl okunuyor artık, Creva mı, Mereva mı, Çereva mı neyse artık, bu SPF 50 içeren kremini sürüyorum ben günlük olarak evde olsam da. Dışarı çıktığımda da aynı şekilde. Bakın şimdi kızlar, aklıma ne geldi biliyor musunuz? Benim burada piercingim vardı. Ben 16-17 yaşında bunu babamın iznini alarak burnumu deldirdim. Doğumda çıkarmıştım ben onu. Doğumdan önce de hatta böyle bir takıyordum bir çıkarıyordum piercingi. Doğumda hiçbir aksesuar istemedikleri için çıkarmak zorunda kalmıştım. Bunu kullanmak istiyorum. Bu yeni daha hiç kullanmadım. Bunu şimdi takmayı deneyeceğim ki umarım inşallah kapanmamıştır. Takabilirsem onu size göstereceğim. Öyle yani canlar. Bakalım ilerleyen zamanlarda ne olacak. Ama eğer bunu takarsam size duruşunu göstereceğim. Ve benim buralarda da piercinglerim var. Mesela bakın. Bu normal zaten bebekliğinden açılmış. Burada iki tane var. Şu anda ortasını çıkardım. Güzel bir küpe bulamadığım için şuraya bir küpe arıyorum. Şu benim için okey. Pırlanta koydum. Ah canlar.
Neyse burada da var. Ama sanırsam burası kapandı. Çünkü 2-3 yıl öncesi açtırmıştım ve ben birkaç ay kullandım ve çok çıkardım. Sebebini ben de bilmiyorum. Çıkardım ama sanırsam burası aynı şekilde aynı delikler burada da var. Diğer tarafta da var. Kapandılar sanırsam bu üsttekiler. Ama eğer çok uğraşırsam böyle hani küpeyle açılabilir ama biraz can yakıcı, onu çok iyi biliyorum. Eğer burada buraya uygun bir küpe bulursam canım acıyacak ama yine de yaparım, onu bilemiyorum. Ama ilk önce ben şimdi bunu deneyeyim. Sonra tekrardan bir yerlerde görüşürüz canlar. Kızlar üzgünüm, şu anda çok fazla üzgünüm çünkü maalesef olmadı. Niye olmadığını da söyleyeyim. Bakın şimdi görüyor musunuz? Ucu çok kalın. Kalın olduğu için ne olmadı. Mesela şununla denedim. Şu küpenin çok ince ya. Onunla denedim, oluyor. Daha kapanmamış ama bu kalın olduğu için şu kızlar girmiyor. O yüzden kendime yeni bir piercing, burun piercing almam gerekiyor. Yapacak bir şey yok. Bunu kullanamayacağız. Bunu belki şuraya koyarım. Ama korkuyorum çünkü canım acıyacak biliyorum. Çok eminim. Neyse canlar. Şimdi eşimin gelmesine az bir vakit kaldı. Ama yine de ben tırnaklarımı ojelemek istiyorum. <laughs> İki renk arasında kararsız kaldım canlar. Bakar mısınız? Şimdi yaz ya, daha açık daha iyi olur diye düşünüyorum bu Essie'nin. Bu da Manhattan'ın. Sanırsam açık olanı kullanacağım çünkü yaz ve kış daha uygun bu kışa. O yüzden açık olanı kullanacağım. Bunun rengini hemen size söyleyeyim. Bu da Essie'nin markasından. Bunun numarası Bubbles Only 345, merak edenler. Bu da Manhattan'dan DM'de satılan bir marka sanırsam bildiğime göre. Rossmann'da da var. Bunun numarası da 740. Evet. Ama biz buna karar verdik sürmek için. Şunu süreceğiz. Sürüp ben geleyim canlar. <laughs> Kızım görüyor musunuz? Neyse canlar. Bir de kolye takıyorum ben hep. Ama onu bir şey oldu çıkardım. Aklımdan hiç şu anda kaçtı. Aynadan kızımı görüyorsunuz. <laughs> Neyse onu takacağım. Bu da Pandora'nın bir tane. Pandora'nın sadece ucundaki Pandora. Göstereyim mi?
Sadece ucundaki şunla şu Pandora. Bizimkisi gidiyor. Diğeri de gerçek altın. Bunu sanırsam ya düğünümde ya annem ya teyzem takmıştı. Bana hatırlamıyorum şu anda maalesef. Bunu böyle sade takmak istemedim. Canlar işte bunu sade kullanmak istemediğim için ben de Pandora'dan işte şunu aldım ve sadece bir tane çarp üzerine koydum. Bunda da ne yazıyor Can? İngilizcem de bayağı iyidir. <laughs> Always doctor. Öyle mi diyor kız? Öyle diyor. <laughs> Yani aileyle ilgili bir şey aldım. Gözüküyor mu? Neyse bunu da bir takalım. Bunu aslında hiç çıkarmıyorum boynumdan ama bir şey oldu, hatırlamıyorum şu anda. Ay, çıkarmıştım. Zaten fix hiç yani uyuyorken bile şunu da çıkarmam. Bunu asla çıkarmam. Bunu eşim yıl dönümümüzde hediye etmişti. Bu da altın. Bunu öylesine. Sesi duyuyor musunuz? Neyse. Neyse canlarım, nerede kalmıştık ya Rabbim ya Resulallah. Azra bana izin verir misin lütfen? Bana izin verir misin lütfen? Bana izin ver, tamam mı? Okay. Bunu da asla çıkar. <laughs> Neyse bunu da asla çıkarmıyorum. Bunu da asla çıkarmıyorum. Bunu yeni taktım. Bunu da çıkarmadım hiç şimdiye kadar. Tabii ki de evlilik yüzüklerim. Neyse. Ben bir ojemi süreyim kızlar, geliyorum tekrardan. Göster. Cicilerini göster. Üf yap, üf yap. Üf. <laughs> Göster cicilerini. Çok güzel olmuş. Üf yap, üfle. Kurusunlar, üf yap. Böyle üf yap. <laughs> Kızlar tırnaklarım çok küçük olduğu için böyle gözüküyorlar ama yine de ojesizlikten daha iyidir. Şimdi diğer elimi yapalım. Paket geldi. Paket nereden geldi? Sandalyelerim geldi. Bir tane geldi. 4 tane sipariş yapmışız. Umarım yanlış gelmemiştir. Ve en çok kaygılandığım şu anda biliyor musunuz ne? Bakın şurada yırtıklar var. Şunlar yırtık. İnşallah sandalyelere bir şey olmamıştır canlar. Şimdi eşimi bekleyeceğim gelsin de ona göre hem açalım hem bakalım içerisine. İnşallah umarım bir şey yoktur. Ondan sonra düzenlemesini yaparız. Ama gerçekten şu an eşim gelene kadar içim içimi yiyecek. Açamıyorum. Ojelerimi yeni sürdüm kız. Neyse eşimi bekleyelim.
Kızlar, biz şimdi sandalyeleri yaptık. Böyle gözüküyorlar. Şimdilik 4 tane almış eşim ama sonradan zaten ilave edeceğiz daha 4 tane sanırsam. Çünkü bu masa büyüdüğü için altından şuradan ortadan daha bir tane ekliyoruz. Ondan sonra büyüyor. İlerleyen zamanlarda daha bir tane alacağız sanırım hani dörtlü olarak. Ama sandalyeler gerçekten çok hoşuma gittiler. Böyle kadifeler. İstediğim kumaştan. Ay kız, ben onu yerim. Teşekkür ettim ona burada. Dervişim. Çok güzel gözükmüyorlar mı? Bak. Hoş durdu. Siz ne diyorsunuz? Kızlar, ben şimdi dışarı çıktım, bir değişiklik oldu. Aslında planda olmayan bir şey <laughs> oldu. Dışarı çıkmayacaktım aslında ama görümcem illa da gel birlikte bir işte gidelim dedim. Çocukları aslında eşime bırakmak istemedim çünkü eşim çok yorgun olduğu için işten. İlla da gel gel deyince Allah, o da eşim de hadi git dedi. Ben de şimdi onları şimdi şeye gideceğim. İşte de gideceğim. Küçük oğlum benimle birlikte aldım. O da biraz azar dışarı parka falan çıkarlar. Azan da gönlü olmuş olur hem de. Öyle bakalım. Bunlar hani ben bir şey almayacaktım ya, lazım değildi ya. Bak aklıma ne geldi. Benim şimdi şeyde banyomda şundan şu çift olarak var. Ama şeyini unutmuştum. Bu şeyini unutmuştum. Onu da almam gerekiyor. Şimdi aklıma geldi. Gelmişken bunu alayım dedim. Böyle. Kızlar bakın ne buldum. Renkler güzel değil mi? Bayıldım. Çok güzeller.
Kızlar ben eve geldim şimdi. Size hemen aldığımı göstereyim. Zaten orada görmüşsünüz. Buna uygun şeylerim de var. Burada bunlar. Ona uygun o şeyi de aldım. Keşke ismini bilmiyorum vallahi. Şunu aldım işte. Bunun da fiyatı 8 euroydu. Bir de ne almıştım? Onlar Azra'ya bir şey hediye almıştım. Böyle hani sevinsin diye. Onu da hemen göstereyim size. Neyse kızlar, nerede kalmıştık? Neleri gösteriyordum ben? Şu kızıma hediye aldım işte. Hediye dedi böyle sevinsin diye hani. Şu Elizalı şey aldım. Kaşık ve pirana olan içinde. Bunun fiyatı da 1,5 euroymuş. Bir de biz ona böyle alıştırmaya başlıyoruz şimdi hani yemek şeyini. Buna çok ihtiyacım vardı. Hiç aklıma da gelmedi. Şimdi aklıma geldi, oradayken alayım dedim. Şey bu. Siz duyuyor musunuz? Böyle keramik gibi ama keramik de değil, plastikten yapılmış. Mesela atsa da bir şey olmaz. Bunun fiyatı da aslında şey tabak yani. 3 euroymuş. Aynen bunları aldım kızlar. Alışverişim bu kadardı. Hiçbir şeye ihtiyacım yoktu zaten demiştim ama aklıma orada bulunuyorken aklıma geldi, hemen alayım dedim bu ihtiyaçlarımı da. Öyle yani canlarım. Evet kızlar, ben şimdi videomu kapatıyorum. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur. Beğenmeyi ve yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Diğer videoda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın diyorum.